Bak 8K vurmuş. Aldığı itemlere bakar mısın? Bak çocuğun maçlarına bakalım. Ya bu çocuğu bir de şeye attı ya. Gümüş bire mi ne atmıştı mesela? Bak 1-12, 3-10, 4-9, 4, 8-14. Bak 1-9 bir tane iyi maçı yok çocuğun. Tamam mı? Geç. 8K hasar var. Volibear'a bu ne alaka? Bununla bunu nasıl birleştireceksin? Bunlar ne eşyası mesela bunlar? Neyi birleştireceksin bunları? Hoşuna giden bütün resimleri almış. Nitekim 12-1-12 oynuyor. Arkadaşlar Volibear'a haşmetli çıkmanıza gerek yok. Volibear pasifinden dolayı haşmetliymiş gibi vuruyor zaten. Şimdi bu adama gel. Bak 15K AP karakteri oynayan bir karakter 15K hasar vurmuş. 5-14 oynuyor. Bu ne yaptığını bu da bilmiyor. Bak bir tane bundan almış, bir tane bundan almış, bir tane bundan almış. Mesela şunları birleştiremiyorsun bile. Aldığı itemlere bak adamın. Yani karşı takımda da yani şu Lee Sin bana göre gram oynamayı bilmiyordu. Ama takımı iyi gelmiş. Yani işte League of Legends'ta bu yüzden maç kazanamıyorsunuz, lig atlayamıyorsunuz arkadaşlar. Şu adamların oynayışına baksana. Herkese selam arkadaşlar. Ben Lakika. Biliyorsunuz rank kasma serisine başlamıştık. Bir maç, 5. maçımızı aldık. 6. maçımızı maalesef otofil geldiği için ADC verdi. Gene güzel oynadım bu arada ama takım çok kötü oynadı. Yani ADC main olmamama rağmen ve yanımdaki destek tamamen troll olmasına rağmen maçı kaybettik. Adam minyonların hepsine salça oldu. Maç başından beri anlamsızca küfretti. Muteledim zaten. Ama yani ben 10 kill aldım. 8 kere mi ne öldüm herhalde. Yani karşı takımı ezdik normalde. Ben ezdim kendi lane'imde. ADC bilmememe rağmen. Ama işte top lane'imiz, ormancımız ve mid lane'imiz ezildiği için çok ağır maçı verdik. Bir de ADC main olmadığım için hani çok da oyuna etki edemedim işin açıkçası. Ancak lane'deki durumdan etki edebildim. Şu an 6. maçımızdayız. Bizi bronz 2 99 LP atmıştı. Seri seri hızlı bir şekilde gümüşe çıkmak istiyorum. Karşımda Lee var. Saldırıya devam rünüyle girdim bu arada. Çünkü karşı taraf komple kırılgan. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle biz de basalım. Evet, güzel bir maç olsun. Karşımızdaki Lee bu arada altın 5. Yani şu an çok karman çorman bir lig sistemi. Beni mesela bronza atmış. Adamı altın 5'e atmış. Anlamadım. Ama alırız. Her türlü alırız.
Ya Warwick'le benim %80'e yakın bir win rate'im var bu arada. Ya çok yüksek bir oran. Yani her 10 maçın 8'ini kazanmışım ben Warwick'te. Takımın çok böyle ağır bir şekilde yenilmemesi durumunda maçı taşıyorum genel olarak. Ama bazen takımlar çok ağır fedliyor. O zaman da pek bir şey yapamıyorum. Bu çocuk bizim orada bizim çocuğu darlıyor ama ben direkt Lee'yi oyundan düşürmeye gideceğim. Böyle potumuzdan bir yudum içelim. Nerede çocuk? Burada gördük. Evet. Evet, ilk kanı aldık. Çok kolay oldu. VP diyor çocuk da. Sağ ol kanka. Lee bu arada yani bir canla kalmış bu arada. Ormanı dönememiş çocuk. Biliyorsunuz bu sezon ilk kanda vesaire de çok önemli. Bir tane daha Q'ya vereceğim. Şöyle kırmızıma doğru gidiyorum. Lee ile burada bir daha karşılaşacağız büyük ihtimal. Şöyle ben bu arada şey yedim. Tamam, Lee'yi bir kez daha aldık. Benim canım az şu anda. Volibear gelemem oraya. Yani Warwick'le kafa kafaya dövüşemezsiniz arkadaşlar. Özellikle oyun başı mümkün değil. Ne oynarsanız oynayın. Bir Darius kapışabiliyor yanlış bilmiyorsam. Şöyle buna da geldiğimi söyleyeyim. Ama ben sana yetişeceğim büyük ihtimal. Senin o da seni kurtarmayacak. Evet. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bunu da aldık. Şunu da alıp bırakacağım. Alamadık. Tamam. Neyse. NT diyoruz. Güzel paraya dönüyorum bu arada. Direkt bunu çektim. Hatta ayakkabı alayım direkt ya. <clears throat> Şunu alalım. Bu bedava. Şöyle paramızı tam harcadık şu anda. Şu an çok güçlüyüm. Ama takımın da güçlü olması lazım. Çünkü Warwick oyundan düşüyor belli bir şeyden sonra. Şöyle bir geliyorum. Ping'i atayım.
Şunu yakaladık mı? Güzel. Aldık bunu. Çıktım ben. Onu da kayısımızı aldık. Güzel oldu. Yani bana kalmasın zaten bütün killer. Ya tryhard maç alıyorsanız takımınızı da beslemeniz lazım arkadaşlar. Eğer lig çıkmak istiyorsanız, evet bazılarını besliyorsun besliyorsun kolsuz geliyor ama mesela Warwick oyundan düşüyor daha sonrasından. Düşeceğini bildiğim için ne yapıyorum? Takıma da kill salmaya çalışıyorum ki kurtçukları aldı alsın. Güzel, biz de 6 olduk. Şimdi bir dakika bakacağız. Bakacağız. Buraya bakacağız. Onu aldık. Aldım çıktım. Bu arada şeyle karşılaşabilirim. Lee Sin'le. Karşılaşırsam keserim bu arada. Şakasız. Zaten 5 level kalmış. Evet. Oy oy. 3 kişi birden geldiler. NT diyoruz. Adam 2-0-2 oynuyor. Bizimkisi 1-3 oynuyor. 1-2 oynuyor. 1-0 o da az önce biz verdik kill'i. Riot teşekkür ederim. Ya bu bir de kastığı zaman var ya direkt tek diyor ya. Direkt direkt tek diyor yani. Hiç şey yok o çarın. Zaten 3 tane AP var karşıda. Bizim item bitmiş mi? Biz alt ormana gitmeden üst ormana direkt item bitirip öyle gideceğim. Bizim çocuğun yediği şeye baksana Allah aşkına. Kırmızıyı alayım. Ondan sonra bir Temo'ya çıkmam lazım benim artık. Kesinlikle bu maç Merkür bu arada. Bir tane daha buna verdim.
Ya Temo'yu niye ulti attım bu arada? Kör ettiği için beni. Şöyle bir bakayım buralarda ne var. Kör ettiği için düz vuruşumla öldüremeyecektim. O ara beni öldüreceklerdi. Ondan dolayı Temo'yu ulti direkt attım ki hani skill'den hasar yesin. Bu da buraya şey koymuş. Yani şu kurçukları almamız lazım. Şöyle bir ping atayım. Adam çünkü 3 tanesini aldı. O seni çekiyor yalnız. Şeyi çekiyor. Tamam sen geri çık, geri çık, geri çık. Ölecek bu arada. Çık oğlum, çık çık. Şaka gibi ya. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yani Voli. Çıksana. Hala Temo'yu peşliyor ya. Alamıyorsun o adamı. Bunu almamız lazım kesin. Yani bedavadan öldü orada çocuk ya. Yok yok, bunlar geç kaldı.
Kusursuz atış.
Güzel. Sıçrasını aldık. Bu sıçraya gerek yoktu esasen ama ultim var zannetti herhalde. Şöyle önde durayım ki bana vursun vuracaksa. Güzel. Kai'Sa'mız iyi durumda. Bu çok sevindirici bir durum bu arada. Ama ben de geliyorum buraya.
Yavaşsın.
Adamı öldürttürdük. O kötü oldu ya. Yani bir tek elimde bot var şu anda maalesef. Ya bu da mesela şey kasıyor. Bunlar ne alaka mesela Voli'ye? Aldığı itemlere bakar mısınız Allah aşkına ya? Yani Warwick'e Tiamat alındığını ilk defa görüyorum bu arada.
Vurduğum sürece ölmem. Vurduğum sürece ölmem.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiç riske atmıyorum. Aslında benim 3, 2. Ya şu çocuğa kaynak vermiyorum burada. Vermeye gerek yok yani şu çocuğa kaynak. Çık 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 çık. Oy, Voli çok kötü oynuyor ya. Ya çıkması lazım. Yani ne diye orada geziyorsun ki sen mesela? Amaç ne oradaki gezmende? Çocuk her yeri mantarlamış. Bu nerede? Bu kule altında mı? Cidden. Bunu alacağım ya, şakasız. Geri full AP eşyaları alacağım. Tank eşyası. Voli'nin oynayışa bakın Allah aşkına ya. Rank kasmamamın en büyük aslında sebeplerinden bir tanesi şu tarz oyuncular. Bak şu eşyalara bakar mısınız? Bak hepsinden combo yapmış mesela. Ne yaptığını o da bilmiyor şu anda. Mesela ne işe yaradığını, ne yaptığını bilmiyor. Bilmediği için de yani çok garip eşyalar. Buradan ne çıkartacak mesela onu merak ediyorum şu anda. Voli resmini beğendiğin itemleri mi alıyorsun? Yani bu maç lose olabilir bu arada.
Takımından biri
Ejderha aldı. Okyanus bir de var ya, Warwick'e en yakışan ejderlerden bir tanesi.
Saldım Kai'Sa'yı çünkü Kai'Sa iyi oynuyor. İyi oynadığı için saldım ona. Oralar hep mantarlı biliyor musunuz? Gidiyoruz ama. Var ya ne beleşçi adamsın sen ya. Şu adam 8-5 oynuyor. Helal olsun yani. Beleşe topladı. Ya bu ne Allah aşkına ya. Yani aldığı iteme bak. Haşmetli almış ya. Abicim bu maçı nasıl yapacağız biz? Oraya dalarsak ölürüz kesin. Teemo da her yeri mantarlıyor. Teemo'nun en güzel zamanları şu an oynama zamanları. Şöyle geliyorum diyeyim. Geldim. Güzel, beni geri attı. Ya bak. Çocuk bu kadar kötü oynuyor işte, görüyor musunuz? Üçünün arasındayım, beni çıkarttı mesela oradan. Yok bu maç loz ya. Yani bu maç loz. Yani adam voleye haşmetli çıkıyor. Voley'nin en son alacağı itemi almış. Bu zaten 2 level dip yemiş. Ya bizim bu Malp da Malp tank çıkman lazım. Yavrum desteksin sen. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel gel. Ya Baron tarafında fightlasaydık ya.
Yani gel başla direkt, başla başla. Kasetine bak Allah aşkına ya. Vur vur vur. Kaçamayacaksın yavrum. Abi 1-10 şu adamın kötülüğüne bakın ya. Şunun oynayışa bak ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Bastığın yere dikkat.
Çık çık çık. Çık geri çık çık. Çık çık mal çık çık. Oğlum bu ne ya? Bu. Şuna bak ya, kımıldayamıyorum ki. Yani hepsini ben yedim orada. Bütün burst hasarı. Ver. Ya ver. Amına koyayım ya. Ya sıfırlar ya. Acı çekiyorlar. Şuna bak ya, şuna bak. 14 level. Şu, şu.
Evet, topuğuna doğaya salmam gerek.
Bir sihirdar.